Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımızdan olan Gökberk Demirci sevgilisi Özge Yağız için bir akşam yemeği hazırlamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Gökberk Demirci'nin bu akşam yemeği Özge Yağız'a e, nişanından sonra olmuştur. Çünkü e, videomda göründüğü gibi Gökberk Demirci'nin parmağında yüzük var. Arkadaşlar, bu akşam yemeğinde onlara mutlu dolu bir, sevgi dolu bir akşam diliyoruz arkadaşlar. Daim mutlu olsunlar, yüzleri gülsün. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz. Herkese e, mutlu bir gün arzu ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.